Muhterem kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait pek çok e, eser günümüze ulaşmıştır. E, onlardan Aleyhisselatü Vesselam'ın bir özel berberi var. Ne zaman tıraş etse hemen bütün saç ve sakalının ait o parçacıkları, tüyleri özel bir kutu içerisinde muhafaza ediyor. Ve isteyen diğer sahabeye de Sakal-ı Şerif parçaları veya saçından olanlar zamanla elden ele ailelerin bir özel miras gibi e, taşınır oldu. Ve mümini İslam'a bağlılığımızı ortaya koymalıyız. Onun sünnetine esas itibariyle sünnetine sarılmalıyız. Sakal-ı Şerif'i görünce Peygamberimizi hatırlamak güzeldir. Yoksa amaç bu sakal-ı şerif değildir. Bunun bize temsil ettiği, yani sakal-ı şeriften maksat Peygamberimize ait bir tüy. Sakal-ı Şerif Peygamberimize ait birkaç tüydür. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özel berberleri vardı. Onlar ne zaman tıraş etseler yere düşürmez. Mutlak surette Peygamberimizin o sakal e, parçalarını özel kutularında saklarlardı. Zamanla sahabeden diğer insanlar da, diğer Müslümanlar da onlardan almak, onlardan edinmek istediler. Bu şekilde birçok sahabenin belki elinde, evinde koruma altında kaldı. Zamanla bunlar e, elden ele böyle ailelerin özel mirası gibi bugüne ulaştı. Yani bunlar Peygamberimize ait küçük bir numunedir, bir kalıntıdır. Allah Resulü'nü bize hatırlatır. Peygamberimize olan bağlılığımızı, sevgimizi e, göstermemize vesile olur. Bu manada güzel bir, kıymetli bir varlığımızdır. Peygamberimize ait olması sebebiyle değerlidir, kıymetlidir.
Evet, bu mübarek günde Cuma ve Kadir Gecesi, Kadir Gecesi meselesiyle Muradiye Külliyesi'ne gelmiştim. Orada Sakal-ı Şerif'in sergilendiğini duydum ve hani insana her zaman bu şekil şey olmayan, daha önce camide sergilenirken bu kadar rahat, bu kadar serbest şey yapamıyorduk. Çok daha içten Rabbim inşallah Kabe-i Mükerreme'de de bizlere tavaf etmeyi de nasip eylesin. Orada da oraları da dolaşmayı nasip eylesin.